Kerem Karay'a baktı. Kerem pasını verdi. Sergio Oliveira Kerem'e doğru gönderdi. Kerem Karay'a baktı. Gol! Kerem! 14. dakika. Mükemmel bir... Sasha Boy. Bir orta donda. Kale sahasına doğru. Kafa vuruşu. Direkten döndü. %99'luk gol şansı. İkinci gol. Sergio'nun presi var. Torayla girdi araya top kazandı. Sergio'nun pası. Şimdi Mertens. Tek top oynadı. Torayla. Icardi geliyor. Icardi, Icardi gol! Icardi! Rashida sağ kanattan geliyor Galatasaray. Rashida pasını verdi. Savunmaya çarptı. gol! Gol! Rashida! Rashida sağ kanatta. Kerem ellerini kaldırdı. Rashida ceza sahasında. Rashida Aslan'ın vuruşu direkt tam pozisyon. Kerem hareketli. Icardi koştu. Şimdi pas Icardi'ye. Kaç kaç ya. Icardi topu pası. Kerem vuruyor gol. 59. dakika. Icardi verdi Kerem. Icardi içeride. Raşit de içeride. Kerem pası verdi. Raşit de kontrol etti. Raşit de şimdi pas. Mertens ve gol. 5-0. 65. dakika. Şov devam ediyor. Oyunda Sergio. Kalesi altına yandan dışarıya. Micho. Micho. Icardi'ye Kerem koştu. Şimdi pas Kerem'e. Kerem kaç karşıya. Kerem vuruyor gol. Bayrak kalktı. <laughs> Ceyhun sesi güzel bayrağını kaldırdı. <laughs> Kilere giden top. Gol kararı çıkıyor. Duruma. İzmir deplasmanında etrik yapmıştı. Galatasaray formasıyla etrik yapan son isim oldu. Bir kafa gol. Abdülkerim